Herkese merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, kullanıcı buna basa, bastıysa ve giriş yap dediyse bu verileri kaydetsin. Bir sonraki uygulamayı açtığında bu beni hatırla ifadesi seçili olarak gelsin. Ondan sonra kullanıcı tekrar beni hatırlaya basarsa, onu false hale getirirse ve o şekilde giriş yaparsa bu sefer e, oradaki kaydın yerine boş bir kayıt ekleyelim. Bu sayede bu veri tekrardan buraya gelmesin. Şimdi ilkin biz e, şunu yapalım. Kullanıcı e, buraya ismini yazdı. Buraya bir iki üç dedi. Bunu seçti. Bastığında sadece kullanıcı ismini değil, bu checkbox'ın e, içeriğini de kaydedelim. Geliyorum buraya. Editör diyorum. Nokta put string diyorum. Buraya e, check diyeceğim. Hatta checkbox diyelim. Bunun ben içeriğini e, true olarak değiştireceğim. Yalnız ben bunu put string yapmışım. Bunu düzeltelim. Put boolean yapacağız. Ondan sonra şimdi biz bu değeri burada true olarak e, kaydettik. Geleceğim buraya. Bir tane boolean değer oluşturacağım. Buna boolean check diyeceğim sadece. Preferences nokta get boolean yine benden e, ismini istiyor neyle kaydettiğimle ilgili. Bir de bir tane yine default value istedi. Hani olur da burada dosya yoksa ben ne yapayım gibisinden diye. Buradaki değerini ben buraya kopyaladım. Buraya yani yapıştırdım. Virgül attım buna. E, bunun içeriğini false olarak bıraktım. Ondan sonra geliyorum buraya. Ben bunun içeriğinin boş olup olmadığı ile ilgili değil. Buraya en başına check true'ysa diye bir ifade de ekleyeceğim. Yani burası true'ysa o zaman gelsin edit text username'i e, buraya yazsın. Yalnız buna bir süslü parantez atalım. E, aynı zamanda bir de gelsin bunun seçili olma durumunu düzeltsin. Geliyorum. Checkbox nokta set checked diyorum. Buraya check yazıyorum. Şimdi bunu bu şekilde bir çalıştırıp test edelim. E, kayıt yok diyor şu anda. Bunun içerisine ben yine Mustafa yazdım. Buraya bir iki üç yazdım. Şimdi bunu, bunu seçeceğim. Giriş yap diyeceğim. Şu an kullanıcı adınız başarıyla kayıt oldu dedi. Bunu ben böyle kapattım. Bunu tekrardan çalıştırdım. Bakın burada beni hatırladı, seçili olarak geldi. İsim de burada geldi. Şimdi e, buraya kadar her şey tamam, güzel. Şimdi kullanıcı Ee, diyelim ki burada veri geldi. Tamam, güzel. bir iki üç ben yine yazdım. Bu sefer ben buna böyle bastım ve giriş yap dedim. Böyle yaptığım durumda da bu sefer gelsin e, buradaki verileri e, boş olarak kaydetsin. Yani mesela bunun değerini false olarak bunun içeriğinde boş bir şekilde kaydetsin. Şimdi onu yapalım. Onu nasıl yapacağız? Biz burada checked özelliğini zaten e, true olması durumunu yapmıştık. Bir de burada false olması durumu vardı. Onu da yapalım. Nasıl yapacağız? Bunları ben böyle kopyaladım. Bunu metot içerisine de alabiliriz bu arada. Buraya yapıştırdım. Username'i ben buraya e, null olarak göndereceğim. Checkbox'ın ifadesini de false olarak gönderdim. Bu şekilde yapınca içeriğini de değiştirmiş oluyoruz. Değerleri de burada boş olarak gelmiş olacak. Değeri de burada false olarak gelmiş olacak. Ondan sonra e, buraya giremeyeceği için burada kayıt yok gibi bir şey mesaj verecek. Bunu silelim artık. Kayıt yok diye bir mesaj vermesin. Sadece şu if şartını kontrol etsin. Bizim için yeterli. Şimdi bu şekilde çalıştırdım. Şimdi bakın en son e, kayıt vardı zaten. Ben buraya bir iki üç yazdım. Şu beni hatırla kısmını kapatıyorum. Giriş yapa basacağım. Başarıyla giriş yaptınız dedi. Ben bunu yine kapattım. Yine çalıştırdım. Açılsın. Bakın kayıtlar buraya gelmedi. Şimdi tekrar deneyelim. A B C dedim. bir iki üç dedim. Beni hatırlaya bastım. Giriş yap dedim. Kullanıcı adınız başarıyla kayıt oldu dedi. Ben bunu yine çalıştırdım. Bakın en son değer yine bu şekilde geldi. Zaten normalde de uygulamalarda bu şekilde oluyor. Yani e, kayıt olmuşsa, bu beni hatırla seçerek kayıt olunmuşsa bir sonraki girişte yine bunun e, seçili halde gelmesi gerekiyor ki e, buraya bastığımızda yine o kayıt olsun. Hatta ben A B C'yi sildim. B C D yazdım. E, yine giriş yap dedim. Bunu kapattım. Yine çalıştırdım. Şimdi B C D diye kayıt olacak. Bakın B C D diye kayıt oldu. Shared Preference de bu şekildeydi. E, bunu uygulamalarda kullanıyoruz. Ama dediğim gibi e, küçük bir yer alıyor bu. Maalesef yüksek verileri kaydedemiyor ya da çok fazla veri kaydedemiyor. Bu yüzden e, kullanılması böyle çok fazla tercih edilmeyen bir tür. Yani dediğim gibi skor kaydetmek olsun, işte beni hatırla gibi şeyleri yapmak olsun, bu gibi şeyler için özellikle kayıt ediliyor. Onun dışında e, büyük veriler için ise S Q Lite kullanıyoruz biz. Onu da bir sonraki dersimizde göreceğiz.